Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'lere çok kolay eşya yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz bir silikon, bir makas, iki adet birinci, bir de kalın karton ve iki tane market broşürü. Bende iki tane var. Size bir tane de olsa yeter. Şimdi bu market broşüründeki şeyleri, aletleri keseceğiz ve Barbie'lere çok güzel eşyalar yapacağız. Mesela telefon. Arkalı önlü yapabilirim bu telefonları. Bir de yapıştırırsam ince şeye, ince kartona. Bir de ben de iki tane aynı afişten olduğu için iki tane bu telefondan yapabileceğim. Ve burada saç düzleştirici makinesi, mikrodalga fırın, tıraş makinesi. Aslında pek gerek yok çünkü erkek Barbie bebeğimiz yok. Ve bence Barbie'lere en lazım olan bu. Ve bir de bu. Arkası da var ama burada genellikle kapkacaklar var. Ben bu çatalları da kesmek istiyorum. Çatal kaşıkları da. <clears throat> Sonra mesela bu kapları falan da kesip çıkaracağım. Böyle bir sürü kap var. Böyle tencereler de var. Bu şekilde bir sürü. Ben bu kırmızı tencereyle bir de şunu çıkaracağım. Bir de şu tencereyi. Ardından silikonumuz çalışsın. Ardından buradaki bütün kapları falan çıkaracağım. Şurada şekerlik de var mesela. Hepsini çıkarmayı çok ama çok istiyorum. <clears throat> Of, silikonumuz akmaya başladı. Hadi o zaman başlayalım. İlk bir kartonla bunları yan yana getirmemiz gerekiyor. Bir kartondan bir parça keseceğiz. <clears throat> Ben ince kartondan başlayacağım çünkü telefon yapacağım. İnce bir kartondan küçük bir parça kesiyorum. Telefon için yer belirliyorum. Nereye geliyor? Şuna geliyor değil mi? Şu şöyle, tamam. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Ve ben bunu ayrıca biraz daha küçülteceğim. Barbie'lere bildiğiniz gibi telefon bulmak çok zor. Yapmak daha kolay. Ben bir kere kırtasiyeden telefon silgisi almıştım. Barbie'lere olur diye düşündüm. Ama bayağı büyük geldi.
Sonra ben de onu videolarımda evet kullandım, birkaç videomda galiba. <laughs> Belki yani. <clears throat> Kullanmışlığım olmuştur. Ama gerçekten ama gerçekten ellere bayağı büyük geliyordu. Yani bayağı büyük geldiği için de artık bunlara kaldım. Şöyle aynı boyutta olması için aynı anda koyuyorum ki şöyle. Evet, yanlışlıkla telefonun o kısmını da kestim. Ama mecburi. Evet, hepsini kesmiş bulunmaktayım. Şimdi ortadan şöyle bir kesik atalım. Ben sadece bir kartonun üstüne yapacağım. Yani bir böyle bir karton üstüne yapacağım. Böyle silikon ile yapıştıracağım ben. Siz tabii elinizde uhu, pirit ne varsa kullanabilirsiniz. Ben ilk arka kısmını yapıştıracağım. Arka yüzünü. Ben şimdi silikon ile, ah eyvah düştü. Ama sizinki dediğim gibi bence sıcak silikon olmasın. Sıcak silikon kağıdı da deliyor ve elinizi yakabiliyor. Kağıdı deldiği için dikkatli olmamız gerekiyor. Her yere her an yapışabiliyor. Şimdi ben elime alıp şu fazlalık silikonları makas ile gidereceğim. Ah, elime yapıştı ama en azından soğuktu. Yani soğuk olduğunda sıcak silikonda bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor derken <laughs> yani elinizi yakmıyor, en azından acıtmıyor. Evet, böyle arkası. Şimdi önünü de yapacağım. Önü de bu şekilde yapıştırıyoruz değil mi? Evet. Şöyle ön tam oluyor. Ah, çok sıcak denk geldi.
Şöyle tam yerleştirebildim inşallah. Evet. Şöyle hepsini iyice yapıştıralım ki gerçek telefon gibi gözüksün. Şimdi fazlalık kısımları kesiyoruz. Ah, bayağı zor. Silikon olunca da şöyle ama böyle gerçekçi duruyor. Kameramız bir netlese. Bir de Barbie'lerin elinde denemek için sabırsızlanıyorum. İkinci malzememize geçelim o zaman. Ben sizler için kestim. Bir büyük, ben bu sefer kalın kartonu yaptım. Çünkü genellikle kalın oluyor tencereler. Yani yere atsan kırılmıyor. Ama kırılmıyor diye denemeyin sakın. Evet. Ah, tencere resmi nerede? Buradaymış. Eyvah, akıyor, akıyor. Bu yüzden bir sıcak silikon olmasın. Cıvık cıvık oluyor. Ki çok ama çok elinizi yakıyor. Ben şimdi eyvah halıya akmış. İnşallah çıkar. Çünkü sıcak silikonları çıkarması bayağı bir zor. Evet. Sizde eğer soğuk silikon varsa siz dediğim gibi soğuk silikonla yapın. Sıcak silikonla elinizi yakabilirsiniz veya bunu yaparken bir büyüğünüzden yardım isteyin yani. <clears throat> Çünkü çok fazla eliniz yanabilir. Evet, şimdi şu fazlalık silikonları da ben çıkarıyorum. Ve tada, hazır.
Evet. Diğer telefonumuz nerede? Telefon. Telefonumuz. Telefoncuk. Neredesin telefon? Telefonu kaybettik. Uh-oh. Uh-oh. Aa, gerçekten yok. Hah, buradaymış. Sizce arkadaşlar telefon mu daha güzel oldu, tencere mi? Böyle. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bu seferki düşünelim, düşünelim. Düşünelim. Ha, evet buldum ben. O düşünelim kısmındayken buldum. Ben onu yırtmamışım. Aa, o zaman bunu da yaparız. O zaman şunu da yapalım. O zaman bu da. <laughs> Tamam. Bu videoda ne kadar yapacağımızı öğrendik. Evet, söylüyorum. Hazır mısınız? 100.000 tane. Evet. Ben de çok abarttım sanki. Tamam. Bir 15, 16, 17. Hadi biraz da 18. Aman ben en iyisi kesip geleyim arkadaşlar. Yoksa size 20'ye kadar sıkabilirim. Veya 10, yani 20 değil de belki 30, belki 40. Yine başladım. En iyisi ben bu videoyu bir durdurayım, bir kapatayım. Sonra bir saymamı bitireyim. Sonra sizlerle konuşayım. Sonra bitsin, bilmem ne olsun. Sonra video bitsin. Sonra sizin canınız sıkılsın. Oho, bu işler çok zor işler. Evet, yeni yapacağım şey de bu. Arkasına bir karton. Ama ben bunu kalın karton yapacağım. Kalın karton biraz zor, yani kötü gösteriyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Şimdi kartonun üstüne koyup kesiyoruz. Belki anlamayanlar vardır. Ben kartonun üstüne koyup sizler için keseceğim yine. Yoksa video çok uzun oluyor. Ve konuştuğum için daha da uzun oluyor biliyorum. Ama konuşmadan da kendimi durduramıyorum. Mesela Barbie ailesine yeni bir karakter katılacak diyebilirim. Ama Chelsea tabii ki. Chelsea tabii ki. Barbie almadım biliyorsunuzdur. Chelsea ben almadım. Ben almadığım için canım video çekmek istemedi. Aman çok detaylı konular. Şimdi Arkadaşlar. Neyse videoyu durdurayım. Geleyim. Yok, hala durduramıyorum. Çünkü elimde makas var. Bunun için <laughs> hiç durdurasım gelmiyor. Tamam, durdurmaya da gerek kalmadı zaten. Gösteriyorum şimdi. Hazır mıyız? Bence hazırız. Şöyle kameramızın ön kısmında karton olmuş. Şöyle ikili. Şimdi bunu, silikon boş yere atmış. Şimdi ben bunu yapıştırıyorum. Kamera önünde yapıştırınca çünkü çok zor oluyor. Belki YouTube kanalları olanlar bilir. Ama böyle konuşmalı çekenler falan daha zor işimiz. <laughs> Böyle konuşmalı çekenlerin bir de illa göstermemiz gerekiyor yaptığımız şeyi. Şimdi arkadaşlar bunu da gösteriyorum. İyice yapışmasını bekliyoruz ve yapıştı sanırım. Ah, yok, yapışmamış. Ah. Tatam. Barbie artık bundan çaya döksünler. <laughs> Eşyaları kaybettim yine. Tövbe tövbe. Ben bu eşyaları en iyisi bir yere koyayım da kaybetmeyeyim. Bak yine nereden çıktı? Tamam, o zaman şimdiki şu olsun. Bu kap değil ya. Şimdi kap yapmayalım. İlk önce birkaç makine yapalım. Sonra kaba gücümüz yeterse artık. Arkadaşlar aslında kendimiz eşya yapıp üstüne bunların marka kısmını, hangi marka oldukları kısmı şey yapabilirdik. <laughs> Kesip yapıştırabilirdik. Ama ben nasıl kendim eşya yapacağımı biliyorum. Yani bakarsam öğrenirim belki de. Bazenleri de kendi kafamdan yapıyorum. Bazenleri de mecburi bakmak gerekiyor internete. Yoksa kimse kafasından bir şey yapamaz bence. Ama eğer bir kere denerse olur. Ama sonraki deneyişlerinde yani kolaylaşır işi de bilmiyorum. Bana pek kendi yapılabilecek bir şey gibiymiş diye gelmiyor.
Neyse neyse. Çok uzun konuştum. Şimdi siz de sıkılacaksınız. Ben de şu an zar zor bir şey yapıyorum. Ha. Tamam, kestim. Kalın karton daha çabuk kesildi. Ah, silikonumuz da boş yere akıyor ya. Heh, silikon da akma. Boş yere akma. Akıyor, akıyor, akıyor. Akma. Eyvah, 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 eyvah. Evet, elime, ayağıma, her yerime silikon yapıştı bu sayede de. Her yerim silikon oldu. Çok teşekkürler Bay Silikon. Veya bayan demeliydim. Her yerimi silikon ettiniz. Bravo yani. Aa, her yer. Hayır, kağıt da delindi. Neyse, ben bunları sonra bir bantla düzeltmeye çalışırım. Böyle bir mikrodalgamız. Acaba Barbie'ler nasıl gözükecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Ama ben galiba o mikrodalgayı 3 boyutlu yapacağım. <laughs> Yoksa nasıl ayakta durabilecek? Bilmiyorum. Sıradaki eşyamı kesiyorum. Veya kesmiyorum. <laughs> Şimdi o zaman çok güzel şeyler keseceğim. Ama çok küçük oldukları için sadece birer tane keseceğim hepsinden. Siz anlamışsınızdır belki. Gerçi hepsi küçük. <laughs> Nereden anlayacaksınız? Daha demin göstermiştim hatta. Barbie'lere bulan çok güzel kaşık çatal dedim. Söylemiş oldum. Artık kaşık çatal olduğunu da bilmişsinizdir. Şimdi kaşık çatallar çok küçük oldukları için kesmek çok ama çok zor. En iyisi ben video yok yok. En iyisi ben kaşar çatık çatal yapmayayım. Kaşar çatık yapmayayım. Evet. Kaşar çatık yapmayayım.
Şöyle o zaman saklama kablarından bir tane keseyim. Saklama kabları çünkü bana Barbie ailesine veya minişlerde çok lazım oluyor. Ama çok yani. Çünkü bazen komşu komşuya gidiyor. Bazen <laughs> birisi yemek yapıyor, nereye koyacak? Bazen birisi bir şey yapıyor, yiyor. Nereye koyacak? Hep oyuncağın içine koyuyor. Biraz da böyle gerçekçi şeyler olsun. Bu saklama kabını kalından yapacağım. Kalın kartondan yani. Ben şimdi hemen kesip geliyorum arkadaşlar. Evet, hadi o zaman bunu da yapıştıralım. Şöyle alalım silikonu. Bir fıs fıs yeter, bir fıs fıs yeter. Eyvah. Bu sefer parmağım çok kötü oldu. Neyse ki en azından ben alışkınım. Ah eyvah eyvah eyvah. Eyvahlar olsun. Yine yere değdi. Değdiği için çok kötü oldu. Şimdi hemen kurumamışken alayım. Çünkü kuruyunca bir daha çıkmıyor. Aa, bu silikon da kurumasın. Bunu unuttuk biz. Bunun kağıdı nerede? Arkadaşlar. Daha demin elimdeydi. Sonra şuraya koydum. Ha, şuradaymış arkadaşlar. Ay. Eyvah, silikon kurumuş. Ya. Heh. Bu sefer yine öyle yandı. Eyvah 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 eyvah. Bu sefer yine oraya girdi. Arkadaşlar bu iş çok zor. Siz bu işi yaparken dediğim gibi annenizden, babanızdan, abinizden, ablanızdan <laughs> yardım isteyin. Yani birbirinizden yardım isteyin, yoksa bu iş böyle olmaz. Ben yapana kadar bekleyeceğiz. Bu video açık kalacak. Çünkü göstermek istiyorum nasıl bir kap olacağını. Yine yandı. Ah, benim bu silikondan çektiğim nedir? Ah ah. Ah arkadaşlar.
Ah arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Ah. Tamam. Oldu gibi. Oldu sayılır. Daha da denemeye çalışmayacağım. Yoksa parmağım yana yana kül olacak. Şöyle. Şöyle bütün fazlalıkları kesiyorum şimdi ben. <laughs> Çok şükür uzun uğraşlar sonucunda bir saklama kutumuz oldu. Net demiyor, net demiyor, net demiyor. Ha, net dedi. Böyle. Hadi o zaman başlayalım. Bir tane daha bir alet buldum ama ne işe yarıyor hiç anlamış değilim. İnşallah bu sefer de parmağım yanmaz. Yanmaması için artık makasla harekete geçiyorum. Hayır, hayır, yine yanacak gibi duruyor. Hayır. Eyvah, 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 eyvah. Yine yandı. Zaten hep bu tür olay benim başıma geliyor. Ah, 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 ah. Huh. Evet. Fazla kartonları kesiyorum. Yanıyor. Evet. Ah. Arkadaşlar. Şöyle. Eğer arkadaşlar bu videoları kanalımda bulamadıysanız oynatma listeme de bakabilirsiniz. Oynatma listesinde bütün ama bütün videolarım var. Bakın böyle bir alet ne işe yarıyor hiç anlamıyorum.
Böyle. Herhalde bulaşık makinesi. <laughs> Ama küçültülmüş hali. Yani benim anladığım o. Neyse, bu bulaşık makinesinin yanında bir tane daha bir süpürge makinesi varmış. Huyunda. <laughs> Hunda. Değişik bir makina. Ya çamaşır yani, ya süpürge ya da başka. Yani başka bir şey. Çünkü çok değişik. Hem de bayağı değişik. Şimdi o zaman bunu da bir karton üstüne yapacağım ve göstereceğim. Yani çok değişik bir makine. Gerçekten çözemedim. Bu süpürge desem değil. Ben böyle hayatımda süpürge görmedim. Yani bizim süpürgeyle <laughs> karşılaştırırsak yok. Yine değil. Kamera bu arada donuk kalmış. Netlemiyor. Evet, şu an her şeyi net görmüyorsunuz eminim. Neyse, şimdi çok konuştum yine. Her zamanki gibi bu videoda çok konuşacağım diyeyim bir ilk önce. Hiç net değil mi? Tamam, şimdi şöyle. Ah. Diğer silikonu kullanma vakti gelmiş de geçmiş. Çünkü silikon bitmiş. Evet, bravo. Silikon bittiğini hiç kimse bilmiyordu zaten. Evet, kesinlikle. Of, bayağı fazla sıktım. Ben bu işlemi burada yaparım. Şöyle, böyle kalsın. Bakın dedim size, çok değişik bir makine. Bütün silikon geri akıyor. İnşallah bu da buraya yapışmaz da. Yoksa ne eşya kalır ne bir şey. Evet. Uh-oh, hala sıcak. Daha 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 daha. Eyvah. Bu şimdi hep silikon oldu. Neyse, daha parlak görünecek en azından. <laughs> Evet, şöyle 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 şöyle. Heh. Evet, yaptım. Arkadaşlar bu hiçbir şeye benzemiyor. Bunu ben galiba kullanmıyorum. Atıyorum gitti. Ve bence bugünlük bu kadar eşya yeter. Pertim çıktı yani. Hadi o zaman benden bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay. <laughs> Çok kafiyeli oldu. Tekerleme gibi oldu. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.